Alamıyorum, ağzım girmiyor kafam. Biraz daha su koy o zaman. İçine giriyor o zaman da. Girecek tabii. Orhan, bunu nasıl almam bekliyorlar? Kafamı sen girersin. Ay, sen dur bir saniye yavrum şurada. Ben kız taşmanın açık ederse. Kız deli dökmek istiyor kız anne. Kız ne versin zor verecek kız. Anne anne. Tövbe yarabbi. Ne almayı vermişler ya. Hadi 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 hadi. Alamıyorum. Alırsın. Lan 10.000 kişi oldu biraz Orhan. Bak cansı. Onu alırsan bakma. Ne alırsın hadi. Benim işin al. Mandalina ağzına oldu sadece. Tamam da bu benim evdekinden değil. Kafamız girmiyor. Bu kafa. Daha büyük var mı daha büyük? Bu var. Olur. Bu büyük daha büyük olur. Ama bu daha iyi olur. Emin misin? Oğlum kirli verme ya.